Değerli arkadaşlar, iki bin yirmi iki yılı Aralık ayı toplantılarının ikinci birleşiminde beraberiz. Lütfen yoklama için elektronik işaretlemeye başlayalım. Ee, normal gündemimizde yedinci maddede kalmıştık. yedinci maddeyi okuyacağım. Bu arada İhsaniye Döğer Kasabası Belediye Başkanı Mehmet Demirel Bey burada. Hoş geldin Mehmet Bey. Yine Emirdağ Merkez Yeni Koçaylı Muhtar Uğur Dağcı Bey de burada. Hoş geldin değerli muhtar. Sağ olun. Evet değerli arkadaşlar, Dazkırı ilçemiz Hasan Dede köyünde yer alan yedi parsel numaralı hazineye ait otuz bin yüz seksen bir metrekarelik yerde konut alanı yol ve yeşil alan amaçlı hazırlanmış olan imar planı değişikliği onanması uygun görülmüş. Bunu AFAD istemiş arkadaşlar. İçişleri Bakanlığı Afet. AFAD kurumu var ya, Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı istemiş. Demek ki muhtemelen depremle ilgili bir çalışma. otuz bin yüz seksen bir metrekare miktarlı yerde konut alanı yol ve yeşil alan düzenlemesi yapılmış. İmar planı bu şekilde. Hazineye ait bir yer. Söz almak isteyen, soru sormak isteyen var mı efendim? Yok. Bu gündem maddemizin İmar Bayındırlık Komisyonu'na havale edilmesi gerekiyor. Havalesi için elektronik oylamaya başlayalım lütfen. Evet, İmar Komisyonu'na oy birliği ile havale edilmiştir. H M F Doğa Taş Madencilik Enerji A Ş tarafından kırk yedi bin beş yüz metrekarelik taşınmaz üzerinde yüz on üç ada dokuz parsel arkadaşlar güneş enerjisine dayalı elektrik üretim tesisi kurulacakmış. İmar Komisyonumuzda e, bu taşınmaz üzerinde güneş enerjisi yapılabilir diye imar planı onaylamış. Uygun görmüş. Onaylamış derken. Söz almak isteyen var mı efendim? Yok. Gündem on birdeki komisyon raporu için oylama işlemini başlatıyorum. Evet, gündem on bir komisyon raporu kabul edilmiştir. Arkadaşlar, Sayın Valimizden gelmiş, toplantı devam ederken geldi. Gündem dışı teklif var, okutuyorum.
İl Genel Meclisi Başkanlığı'na iki bin, iki bin yirmi bir tarihinde Adana ilinde düzenlenen cross müsabakalarına katılacak olan Çay Atatürk Ortaokulu öğrenci ve idarecilerini müsabakanın yapılacağı Adana iline götürürken arızalanmıştır. Söz konusu aracın tamir bakım için yüz elli bin T L ödenek talep edilmektedir. Meclis gündeminde değerlendirilmek üzere bilgilerinizi rica ederim. Kübra Güran Yiğitbaşı, Afyonkarahisar Valisi.
Evet arkadaşlar, Milli Eğitim Müdürlüğü'ne ait sıfır üç Edirne Rize dört yüz seksen beş plakalı otobüs tak yaklaşık bir on bir ay önce, on iki ay önce otuz Aralık iki bin yirmi tarihinde Adana iline düzenlenen cross müsabakasına Çay Atatürk Ortaokulu öğrenci ve idareci götürürken arızalanmış. O tarihten beri yapılamamış. yüz elli bin T L bakım için ödeneğe ihtiyaç varmış. Arıza nedeni de arkadaşlar, Adana'ya sekiz on kilometre kala yağ pompasının çalışmamasından dolayı araç kilitlenmiş. Doğru mu böyle bir şey?
Efendim?
Bir yıldır orada mıymış herhalde? Kalmış mı?
Ya bilmiyorum nerede olur ama demek ki bir yılda yapılmamış. Yazı bu şekilde. Evet, bu teklifin plan, bütçe, idari hukuk işler, eğitim komisyonu arkadaşlar havale edilmesi gerekiyor. Yani bizim kendi bütçemiz içerisindeki Milli Eğitim bütçesinden isteniyor. Gayet doğal ve yerinde talep. Soru sormak isteyen söz almak isteyen var mı efendim? Her üç komisyonun havalesi için oylama işlemini başlatıyorum. Evet, okunan üç komisyona gündem dışı teklif havale edilmiştir. İki tane A düzeltiyorum. İki tane yerine dört tane olmuş. Dört tane acil ödenek varmış arkadaşlar. Bunların ilgili komisyonlara havalesi için oylama işlemini başlatıyorum. Verilen dört önerge arkadaşlarımız tarafından verilen dört önerge ilgili komisyona havale edilmiştir. Evet, Sandıklı ilçesi Örenkaya köyünde yer alan arkadaşlar yüz bir, yüz otuz bir ada bir parsel, yüz sekiz ada bir parsel sayılı üç bin yüz on, üç bin iki yüz yedi, üç bin iki yüz sekiz ve üç bin iki yüz dokuz parsellerde kanal güzergahının düzeltilmesi amacıyla hazırlanan imar plan değişikliği İmar Komisyonu'nca uygun görülmüş efendim. Sandıklı ilçesi Örenkaya köyündeki kanal güzergahının düzeltilmesi amacıyla hazırlanan imar planı uygun görülmüş. Söz almak isteyen, soru sormak isteyen var mı efendim? İmar Plan, İmar ve Bayındırlık Komisyonu raporunu oylarınıza sunuyorum. Lütfen işaretleyelim. Evet, rapor kabul edilmiştir. Gündem dokuz. Evet, Sandıklı ilçesine bağlı Ekinhisar köyünde arkadaşlar Fadime Güldal isimli bir hanımefendi ait beş bin sekiz yüz seksen sekiz metrekarelik yüz ölçümlü bir taşınmaz varmış. Daha önce burası un fabrikası, tarımsal amaçlı yem deposu ve idare binası olarak imar durumu varmış. Bu mevcut imar durumunu güneş enerjisine dayalı elektrik üretim yeri olarak değiştirmesini istemiş. Komisyonumuzda G E S yapılabilir diye imar plan değişikliğini uygun görmüş efendim. Soru sormak isteyen var mı? Sandıklı Ekinhisar Köyü bin altı yüz otuz bir parsel. Söz alan yok arkadaşlar. İmar Komisyon raporu için oylama işlemini başlatıyorum. Evet, komisyon raporu kabul edilmiştir. Ben Faruk hocamıza söz veriyorum. Buyurun Faruk Bey.
Milletvekilimiz Sayın Mehmet Taytak Bey, Ulaştırma Bakanlığı bütçesi görüşülürken komisyonda dile getirmişti. Bu Ankara'dan dile getirdi. Biz de Afyonkarahisar'dan seslenelim istiyoruz. Bölge Müdürlüğü, Karayolları Bölge Müdürlüğü kesinlikle Afyonkarahisar'a gerekli. Şart, zorunlu. Neden? Afyonkarahisar biliyorsunuz Türkiye'nin karayolları Kavşak noktası tamamen. Türkiye'de kime sorsanız kavşak olarak mutlaka Afyonkarahisar'ı derler. Yine bir istatistiki bilgi vereyim ben. Afyonkarahisar'dan geçen bir şekilde yolcu sayısı yıllık on beş milyon arkadaşlar. on beş milyon demek Türkiye'nin neredeyse beşte biri bir şekilde Afyonkarahisar'dan geçiyor. Yine buradaki Ankara, ana arterler söylüyorum. İstanbul, Doğu'yla İzmir bağlantı ve Antalya yolu. Biliyorsunuz Ankara'dan bütün araçların geçiş noktası Antalya'ya Afyonkarahisar. Yani buradaki karayolundaki müthiş bir taşıt yoğunluğu var. Bunun haricinde hepinizin bildiği gibi bizim karayollarımızda ağır vasıtaların da geçişi çok fazla. Yani yolumuz bozulmaya yüz tutuyor bunlardan, bu sebeplerden dolayı. Yine iklimsel etki de var Afyonkarahisar'da. Sıcaklıkla soğukluk, gece ile gündüz arasındaki ısı farkı da çok fazla. Onun için yollarımız çok kısa zamanda tahrip olabiliyor. Bizim burada Afyonkarahisar'da yalnızca Afyonkarahisar şube var. Biz alanımızı düşündüğümüz zaman on sekiz ilçe, dikkatinizi çekiyorum değerli arkadaşlar. Çay, Bolvadin, Sultandağı Afyon şube değil, Akşehir şubeye bağlı, Konya bölge. Devam edeyim arkadaşlar. Dinar, Sandıklı'nın bir kısmı, o Çölüvası e, Afyonkarahisar şubeye bağlı değil, Burdur şubeye bağlı, bölgesi de Antalya. Yani buralarda e, çok yoğun bir trafiğin olduğu, kış şartlarının zor geçtiği Afyonkarahisar'da e, anında müdahale zor olabiliyor farklı bölgelerden dolayı. Onun için buraya Afyonkarahisar'a Karayolları Bölge Müdürlüğü mutlaka gerekli, mutlaka olması gerekiyor değerli arkadaşlar. Karayolları Şube Müdürlüğü, otuz birinci Şube Müdürlüğü de buraya yapılmış. Çok geniş yerleri var, yeni binaları var. Buraya Karayolları Bölge Müdürlüğü yapılırsa, yapılırsa Kütahya, Emet, Uşak aynı zamanda şube olarak buraya bağlanabilir. Sandık Dinar'a şube verilebilir. Yani etkin mücadele için karayollarıyla e, bunlar olabilir diyoruz biz. E, yine şunu söylüyorum değerli arkadaşlar. Karayolları Bölge Müdürlüğü olursa aldığımız, e, sorduklarımıza göre e, yaklaşık yüz elli civarında mühendis kadrosu tahsis edilecek buraya ve dört yüz beş yüz civarında memur işçi kadrosu olacak. Bunlar da Afyonkarahisar'ın ekonomisi için büyük bir rakam yani. Bölge müdürlüğü olursa. Ve Ee, ben çok iyimserim. Ee, şöyle düşünüyorum. Ee, aileleri, çocukları yuvalarına kavuşturan karayoluyla, deniz yoluyla, demir yoluyla, hava yoluyla Ulaştırma Bakanlığı Afyonkarahisar'ımızda bir bölge müdürlüğüne mutlaka kavuşturacaktır. Bunu bekliyoruz. Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım.
İleride burası bölge olur düşüncesiyle planlama yapıldı ve O S B'nin işte karşısındaki o Ulaştırma Bakanlığı kaltanın da olduğu yerden yüz yirmi bin metrekarelik hazine arsası imarı değiştirildi. Karayolları hizmet alanı haline getirildi ve orası hazine tarafından, sağ olsun Maliye Bakanlığı tarafından karayolları tahsis edildi. Yani bir bölge müdürlüğü için en önemli şey çevre yol üzerinde arazidir. İmarları bitmiştir. Hepsi hazırdır. Tek geri kalan işte Ankara'daki büyüklerimizin bu işe onay vermesidir. Milletvekilimiz de dile getirdi. Bizler de hep beraber Faruk hocamızın görüşüne, talebine, açıklamasına katılıyoruz. Afyonkarahisar gerçekten yolların kesiştiği nokta, binlerce kilometrelik yol ağı olan bir yer ve işin yine bir böyle dezavantajlı taraf, hocam kısmen bahsetti. Afyon'un yüzde yetmişi Konya'ya bağlı bölge olarak, Batı kesimleri Sinanpaşa'da, Sinanpaşa'dan sonrası İzmir Karayolları Bölge Müdürlüğü'ne bağlı. Sandıklı'dan sonrası da güneye doğru Antalya Karayolları Bölge Müdürlüğü'ne bağlı. Yani Afyon iline üç tane bölge müdürlüğü, Karayolları Bölge Müdürlüğü bakıyor arkadaşlar. Her üç ayda bir olan, yapılan valimizin başkanlığındaki ilk koordinasyon toplantısına da bir bölge müdürü katılması gerekirken karayollarından üç bölge müdürlüğü katılıyor. Çünkü herkes kendi bölgesiyle ilgili orada açıklama yapıyor ya da sorulara cevap veriyor. İnşallah Afyon'umuz da bunu hak ediyor. Gerçekten ihtiyaç. Laf olsun diye söylenmiş bir söz değil. Ee, efendim bizde de olsun işte hani milletvekili uyuyormuş biz de isteriz demiş, öyle bir de istek de değil. İhtiyaç olduğu için e, isteniyor. Bizler de bu talebe katılıyoruz. İnşallah efendim yerine gelir. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, yarın üçüncü oturumda arkadaşlar buluşmak üzere.